Oh, içerideki metalleri pastan arındırmak için zımpara yapıyorum bugün. Son derece zahmetli bir iş. Tabiri caizse bu işin en pis tarafı. Bunlar paslıydı. Bugün bunları güzelce ayıkladıktan sonra antipas uygulaması yapacağım. Ee, anlatırken kolay. Yani internet ortamından video izleyenler de hızlandırılmış videolarla bu işlerin şıpır şıpır yapıldığını düşünebilirler. Yani hepimizin elinden gelebilir. Hepimiz yapabiliriz. Fakat kolay değil. Özellikle e, inşa faaliyetinden zevk alabilirsiniz ama temizleme faaliyetinden zannediyorum kimse zevk almaz. Bu işin en pis tarafı. En istemeye istemeye yaptığım şey bu. Ama yapmak zorundayım. E, bu işleri bir başkasına yaptırmaya kalksanız inanılır gibi değil. Yani ustaların talep ettikleri ücretleri bizim karşılamamız mümkün değil. Bir yandan da ahlaki bakımdan doğru olanı da şu: kendi karavanımı yapıyorum diyorsak eğer, hakikaten pis işleri de bizim yapıyor olmamız lazım. Öbür türlü karavanın içinin dizaynını yapıyor olmak, e, kendi karavanı yapmak demek değil. Onu yani işte giyeceği elbiseyi tasarlamak gibi bir şey olsa gerek o. Bu bakımdan bütün veçeleriyle yapabiliyorsak eğer, aracın tamir bakımı da dahil olmak üzere hepsini kendimiz yapmaya önce niyetlenmemiz lazım, elimizden geliyorsa. Ee, elimizden geliyorsa diyorum, bu pası ayıklamak elimizden gelir. Yani elimizden geldiği halde kaçınıyorsak eğer, ahlaki bakımdan ortada bir problem üretiyoruz demektir. Ama motor bakımı, tamiri konusunda bilginiz yoktur. Bu durumda onu ustaya yaptırırsınız. Ahlaki bir sorun oluşturmaz. E, bu bakımdan e, elimizden geldiğince pis işler diye tarif edilebilecek işler de dahil olmak üzere her şeyi kendimiz yapmaya gayret ediyoruz. Biraz hani tek kişiyle bu işlerin yapılması zor. En az iki kişi olması lazım. Moral, motivasyona ihtiyaç var. E, bu bakımdan çiftler halinde karavan imal etmekte olan arkadaşlar doğru yapıyorlar. Birbirlerine mutlaka destek olmalılar.